E, namus içinde olsa bir insanın canını almak hak mıdır sence?
Evet. E şimdi haktır ne ki ben balık yemi satıyorum. Oradan gelirken ne dediler bana? Bak Fethi abi eşek gibi başı yerde.
Bazı hikayeler vardır, yürek burkar, insanı derinden sarsar ve toplumun karanlık yüzünü gözler önüne serer. Bugün sizleri yıllar önce Şanlıurfa'nın Kısas ilçesinde yaşanan ve bir trafik kazası süsü verilmiş töre cinayetine götürüyoruz. Bu hikaye sadece bir genç kızın hayatını değil, aynı zamanda bir toplumun vicdanını da sorguluyor. Yıllar önce bu ilçede yaşanan bir trafik kazası her şeyin anlaşılmasıyla birlikte töre cinayeti davasına dönüşecekti. Tarih bin dokuz yüz doksan altı. Yer Şanlıurfa Kısas. Bazı yörelerde geçerli olan töreye göre ailesinin isteğine karşı çıkan genç kız öldürülmeliydi. Rabia da ailesinin isteğine karşı çıkmış ve sevdiğine kaçmıştı. Kaçtıktan sonra her ne olduysa evine geri dönmüş ve traktörün altında kalarak can vermişti.
Trafik kazası. Buyurun okumuşlar
Olay trafik, trafik kazası.
Trafik kazası.
Aniden traktörü süren acemi bir adam.
Heh. Dur, gel.
Ehliyetsiz.
Pardon.
Ehliyetsiz. Aniden taksi arkadan vurana kadar bu olay oldu. Yoksa ki öyle bir şey olur mu hiç? Durduk yere düşmanlık yok, bir şey yok. Nasıl kendi adam adam düşürürsün? Öyle bir şey yok.
Yapılan röportajlara göre Kısaslılardan bazıları olaya şahit olmamalarına rağmen bu olayın cinayet değil trafik kazası olduğunu düşünüyorlardı. Rabia Oğuz yirmi beş yaşına kadar ailesinin bağında ve bahçesinde çalışarak ailesine yardımcı oluyordu. Kısas küçük bir belde olduğundan olan biten her şey hemen duyuluyordu. Gün geldi, Rabia gönlünü bir gence kaptırdı. Sevdası Şanlıurfa'nın merkezinde akrabalarını ziyarete gittiği gün başlamıştı. Mahmut adlı bu gençle önce yolda karşılaştılar. Sonrasında hemen tanıştılar ve kısa sürede aşk ateşi her ikisini de sarmaya başlamıştı. Ama bu aşk duyulmamalı ve bilinmemeliydi. Hele ki Rabia'nın ailesi öğrenirse durum daha kötü olurdu. Çünkü evlenmeden önce kız ve erkeğin görüşmesi Kısas'ta pek de hoş karşılanmıyordu. Telaş ve korkuyla buluşup aşklarını anlatıyorlardı birbirlerine. Şanlıurfa'da başlayan bu sevda tam sekiz ay boyunca Kısas'ta da sürmüştü ve gün geldi evlenmeyi koydular kafalarına. Ancak bu fikir Rabia'nın ailesi tarafından hiç de hoş karşılanmamıştı. Ancak her iki genç ne olursa olsun evlenmek, hayatlarını birlikte sürdürmek istiyordu. Mutluluğu birlikte bulmuşlardı. Rabia Mahmut'a telefon etti. Gel kaçır beni dedi ve yirmi beş Ağustos Cuma günü Rabia bohçasını alarak Kısas'ta Mahmut'a söz verdiği yerde onu beklemeye başlamıştı.
Mahmut bir taksi tutarak Kısas'ta bekleyen Rabia'nın yanına gitti. Kimseye görünmeden Rabia taksiye atlayarak sevdiği adamla birlikte Şanlıurfa'ya kaçmıştı. Rabia ve Mahmut iki gün birlikte kaldılar ve karakola giderek her şeyi anlattılar. Rabia ve Mahmut'un arasında her ne geçtiyse geçmiş, Rabia babasının evine geri dönmüştü, töreyi bildiği halde. Rabia ve Mahmut arasında ne geçti, neler oldu bilinmez ama genç kız geri dönmeyi aklına koymuştu. yirmi yedi Ağustos Pazar günü evine geri döndü. Bazı ifadelere göre yirmi dokuz Ağustos Salı günü Rabia'nın ölümüne kadar olaylar şöyle gelişmişti. Rabia'nın abisi Mustafa kız kardeşinin kocaya kaçmasını hazmedememişti. Şanlıurfa'ya akrabası İsmail'in yanına gitti ve içinde bulunduğu sıkıntılı durumu ona anlattı. İsmail'le birlikte Rabia'yı öldürmek için korkunç bir plan yaptılar. Geri dönüş yoktu çünkü töre öyle istiyordu. Rabia'nın abisi Mustafa aynı gün tekrar Kısas'a döndü. İsmail'le birlikte yaptığı planı dayısına da anlattı. Dayısı da ona bu konuda sonuna kadar yardım edeceğini söylemişti. Olayın olduğu gün Salı günü öğle saatlerinde aracın direksiyonunda Rabia'nın abisi Mustafa vardı. Şehirden geliyorlardı. Yanında annesi ve arka koltukta kardeşi Rabia oturuyordu. Mustafa Kısas'a varmadan annesini bahçelerin bulunduğu yerde indirdi. Arkada oturan Rabia ile birlikte Kısas'a doğru hareket etti ve korkunç plan başlamıştı. Kısas'ın içinde Sefer Murat Parkı'na geldikleri sırada İsmail Konak traktörle orada bekliyordu. Beyaz otomobili görünce İsmail gaza basmıştı. Rabia'nın içinde bulunduğu otomobile süratle yanaştı ve sol taraftan çarptı. Traktörü süren İsmail Konak olay yerinden kaçarken Mustafa da kendi kapısı açılmayınca diğer kapıdan inerek İsmail Konak'ın peşine düşmüştü. Rabia ise başına gelebilecekleri sezmiş, korku içinde araçtan inip uzaklaşmak istemişti. İşte bu sırada vahşi planın ikinci kısmı uygulanmaya başladı. Rabia'nın dayısı Halil Konak hemen traktörü hareket ettirmeye başlamıştı. Bu sırada Rabia Kısas meydanından kaçarak kurtulmak istiyordu. Fakat başaramamıştı. İddialara göre İsmail Seviş adlı uzak bir akrabası Rabia'yı yakalayarak saçlarından sürükleyip traktörün önüne attı. Traktör defalarca Rabia'nın üzerinden geçti. Haykırışlar, çığlıklar neredeyse asırlar önce Urfa'da Hazreti İbrahim'i ateşin içine atan Nemrut'un bile kulaklarını çınlatmıştı.
Oğuz ailesinin isteği dışında yaşanan bu aşk, Rabia Oğuz'un traktörün altındaki çığlıklarıyla son bulmuştu. Hem de abilerinin ve köylülerin gözü önünde. Anlatılanlara göre zavallı Rabia, kaza süsü verilmiş bir töre cinayetine kurban gitmişti. Kısas'ta bin dokuz yüz doksan beş yılında kara bir Ağustos günü yaşanmıştı. Bazı ifadelere göre olay gerçekten korkunç bir töre cinayetiydi. Ama bazı insanlar savcılığa verdikleri ifadelerde olayı hiç görmediklerini, bazıları ise bunun bir trafik kazası olduğunu söylüyorlardı. Yani onlara göre Rabia bir trafik kazasına kurban gitmişti. Rabia hayatını bir traktörün tekerlekleri altında kaybetmişti. Kısas Belediyesi'nin o dönemki belediye başkanı Ali Ersöz olayla ilgili şunları anlatıyordu.
Kaçıyor, sevdiği birisiyle kaçıyor. Ee, daha sonra bunlar asayişte babasına teslim ediliyor. Kız da istiyor ki ben de üzerinde hazırdım teslim edildiği zaman.
Hı hı.
Kız dedi ki ben babamı isterim. Babası da ona dedi ki ben üzerinde hazırdım.
Hı hı.
Kaçıran çocuk da orada.
Aha.
Kaçan kız da orada. Ee, babası da dedi ki gelsinler istesinler. Ben seni gelin etmeye hazırım.
Verelim kızı.
O da o şekil kızına söyledi.
Bu gelişmelerden iki gün sonra belediye başkanı korkunç olay için köy meydanına çağrılmıştı.
Ortada bir e, ceset var. Gelin. E, geldim traktörün tekerinin önünde. Ceset var. Halen bekliyor savcı bey, e, başlamamış şeye, otopsi yemeye.
Hı hı.
E, jandarma vardı, yetkililer var. E, trafik kazası diye söylendi. Hatta ilk sıralar intihar diye söylendi. Yani o kaçıştan sonra kız daha ailemin yüzüne bakamam diyerekten e, ha, traktörün arkasına kendi kendini kapıyı açmış atmış şeklinde duyumlar aldık.
Kız kendini, evet, traktörün önüne atmış kendini.
Eğer öyle bir hadise ise, yani sonuç öyle çıkarsa, cinayet şeklinde bilerek planlayarak öldürülmüşse ben bundan utanç duyarım. Yani Kısas'ın belediye başkanı olarak utanç duyarım.
Rabia'nın abisi İmam Oğuz ise olay hakkında şunları söylüyordu.
Kardeşim bağdan e, kardeşimle birlikte evden eşya almak için yani. Bana bir şeyler götürebilmek için gelmişler. O arada evimize dönmek üzereyken arkadan bir traktör gelmiş çarpmış. Kardeşim orada traktörün altında kalmış, ölmüş yani. Olay normal bir kazadır yani.
Abisi İmam Oğuz intihar söylentilerine de şöyle cevap veriyordu.
İntihar değil, kaza yani. Trafik kaza yani, intihar değil. Niye intihar etsin ki? Şimdi benim kardeşim kaçmışsa veya öyle bir olmuşsa, kendisi de gitmek istiyorsa demokrasi her şey var, gidebilir. Niye gitmez?
Rabia'nın abisi kesinlikle bunun bir töre cinayeti olmadığını söylüyordu.
Mümkün değil. Cinayet olması hiç mümkün değil. Ben kardeşimi, evladımı nasıl öldüreceğim, ezeceğim ayağımın altında veya traktörün altında mümkün mü ya? Ama cinayet söylentisi bir sefer yanlış yani. İftira.
Kesinlikle öyle bir şey yok yani. <laughs> Mümkün mü ya, aile meclisi niye toplansın? Ne yapmış ki kardeşimiz? Kaçmışsa kaçmış. Can, can ise kendini evlendiririz giderdi yani. Niye toplayalım, niye öldürelim yani, öyle bir olay olur mu? Mümkün değil yani.
Peki abi bunları söylerken Kısaslılar bu konu hakkında ne düşünüyordu?
Aslında ben burada yoktum.
Vallahi ben burada yoktum.
Ha.
Ben Çukurova'da pamuktadım. Olay bu kapımızın buralıyım, evim budur.
Nerelisin sen? Ha. Ha.
Ben geldikten sonra burada duydum. Dediler böyle böyle olmuş ama ne olduğunu bilmiyorum.
Peki böyle bir töre var mı burada? Yaşanıyor mu böyle bir şey?
E o bizim burası aşağıdır. Kızı kaçtığı zaman geri geldi mi buldu mu onu sağ bırakmazlar.
Ha. Yani senin kız kardeşin kaçıp geri gelse ne yaparsın onu söyle.
Ben onu yaşatmam.
İnsana cinayet işlettiren gerçekten töre olabilir miydi?
İşte biz de yani böyle bir töreye karşıyız zaten. Yalnız töredeki işte ilkelikler var işte bazen.
İnsan öldürme diyelim bilmem ne.
Evet, insan öldürme.
Ha.
Zaten kimse can almaya, herkes can almaya karşıdır.
Kısaslılar bu olay hakkında kaçamak cevaplar veriyor, genelde de görüş belirtmek istemiyorlardı. Kısaslı bir aile töre hakkında şunları söylüyordu.
Döndü.
Döndü mü kabul ederiz.
Ha onu soruyorum işte.
E kabul ederiz, niye etmiyor? Yavrumuz ya. Nasıl insan yavrusunu atar ya? Köpek köpekliğiyle yine ağzında alıp taşıyor. Bu hangi kanunda var? Ne İsrail yapar, ne Ermeni yapar, ne...
Yok tabii. Yok tabii.
Hiç kimse bunu yapmaz.
İn, İnsan olan yapmaz.
İnsan olan cana kıymaz.
Kısaslı Rıza Aykut töreye ve töre yüzünden işlenen cinayetlere karşıydı. Evin genç kızı Gülten Bakırlı ise töre hakkında şunları söylüyordu.
Bir insan her ne yaparsa yapsın ölümle cezalandırılmaz. Ölüm Allah'ın emri.
Gülten Bakırlı kendisine yöneltilen sen birini sevdin ve kaçıp gittin, sonra evine geri döndün, annem baban seni geri kabul eder mi sorusuna cevap veriyordu. Ama sorunun cevabından kendisi de emin değildi.
Tabii herhalde eder.
Rabia'nın ölümüyle ilgili üç kişi tutuklanmıştı. Rabia'nın şüpheli ölümüyle ilgili olarak Şanlıurfa Kapalı Cezaevinde bulunan otomobili kullanan abisi olayla ilgili şunları anlatıyordu.
Olay bu. Bizim köyde bağımız bahçemiz var. Ee, evden ben bacımı annemi aldım. Bağ oturduk. Ondan sonra kız kardeşim kendi isteğiyle dedi abi evden eşya alacağız. Aldım eve gittim. Eve giderken bizim oraya olan, olan yerden bizim evin orası çok kısa bir he, mesafe.
Kısa bir mesafe.
Döneceğim sırada traktörün arkadan süratle geldiğini hissettim ve hafif duraklamamla sesin gelmesi bir oldu. O arada öldüm aniden ses gelince ben inmek istedim. Benim olduğum kapıdan çıkamadım. Öbür kapıdan çıkıncaya kadar traktör şoförü ko- koştu. Ben de onun peşine gittim. Olay yerine o zaman.
Rabia'nın otomobili kullanan abisi kendisine yöneltilen olaydan birkaç gün önce Rabia evden kaçtı ve sonra geri döndü konusuna şöyle açıklık getiriyordu.
Şimdi kaçtığı, kaçtığı olayı gerçek zaten. Adliyeden teslim aldık. Herhangi bir sorunumuz olmadı kendisiyle. Geldi bizi tuttu zaten, bizi istedi. Biz de yanımıza aldık kendi. Normal yaşantımıza devam ettik. Zaten yani bizim kasıt olayı olsaydı bir gün sonra veya bir gün olayın arasında bir gün var yani. Öyle bir şey olsa söz konusu değil o yani.
Başka da bir şey yok yani.
Rabia'nın ölümünün aile meclisinde karar alınıp namus davası için kaza süsü verilerek gerçekleştirildiği iddialarını abisi kesin bir dille reddediyordu.
Ve bu ölüm kararını kesinlikle öyle bir şey yok diyor.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Biz yirmi birinci asrın evlatlarıyız. Ben kültürlü ticaret lisesi mezunuyum. on altı on yedi milyon maaş alan bir insanım. Kendi hayatımı öldürmem onun için ben.
Arabayı sen mi kullanıyordun?
Arabayı ben kullanıyorum.
Abi Mustafa Uğur ilk ifadesinin aksini savunuyordu. Yani kardeşini plan yaparak öldürmediğini iddia ediyordu. Olayla ilgili diğer iki tutukludan Rabia'yı traktörle ezen Halil Konak olayla ilgili hiçbir şey bilmediğini söylüyordu.
Efendim. Hiç olaydan uzaktan yakından bilgim bilmem.
Peki bunun töreyle de alakası olmadığını, namus davasıyla da alakası olmadığını söylüyor.
Bizde yoktur efendim. Biz demokrasi bir insanız.
Rabia'yı saçından yakalayıp traktörün altına atan İsmail Sevinç de olayla uzaktan yakından ilgisinin olmadığını, olayın bir trafik kazası ya da Rabia'nın kendi isteğiyle intihar etmiş olabileceğini öne sürüyordu.
Olayla herhangi bir yakından veyahut gör, görük tanığı olarak bir, bir haberim yok, bilgim yok. Sadece işte bir trafik kazasının olduğunu ve bu olayın e, nedenini de yani kızın zorla mı kaçırdıklarını, nasıl olduklarını şey yapmışlar. Devlet onu araştırıyormuş. Araştırsın bakalım. Allah Mevlam ne diyor?
Peki tesadüf mü sizce e, bu kızcağız bir gençle kaçıyor, seviyor, sonra geri dönüyor. Ondan sonra böyle bir kazanın olması tesadüf.
Tesadüf efendim. Tesadüfmüş ki olmuş. Yani ben olayı görmedim. Oradaki arkadaşlar öyle söylüyor.
Olayın failleri olayla ilgileri olmadığını ısrarla belirtiyorlardı. Aynı zamanlarda töre cinayeti yüzünden hüküm giymiş Ali Demirkan töreyle ilgili düşüncelerini şöyle aktarıyordu.
Neden buradasın? Kaç yıldır buradasın?
Nam namus davasından buradayım.
Kaç yıldır yatıyorsun?
Üç yıldır.
Üç yıldır yatıyorsun.
Evet.
Kaç yıl ceza yedin?
Beş yıl e, dört ay yatacağım.
Beş yıl dört ay yatıyorsun.
Evet.
Niye namusla? Nedir olay? Kısaca anlatır mısın bana?
Bizim Urfa yöresi kaldırmaz.
Nedir urf adeti?
Törelerimizden kalmış bir şey.
Ama tam olarak yani nedenini sen de bilemiyorsun. Eskiden kalma bir gelenek diyorsun.
Evet. Evet.
Peki bir insan öldürmek, bir cana kıymak sence törenin içinde yer almalı mı?
Vallahi almamalı aslında baksa.
Hı?
Almamalı.
Almamalı diyorsun.
Evet.
Peki sen pişman mısın kız kardeşin? O da senin bir canın çünkü, kanın.
Evet.
Ali Demirkan töre cinayeti işlediği için beş yıl dört ay hapis cezası almıştı. Sizce bu ceza bir can almanın karşılığı olabilir miydi? Ali'nin söyledikleri çelişkilerle doluydu. Ali törede cinayet işlemenin yeri olmadığını, kardeşini öldürdüğü için pişman olduğunu söylese de bir daha yapar mısın sorusuna yaparım, mecburum diyordu.
Pişmanım ama ne yapalım, mecburuz.
Şimdi bir daha olsa bir daha yapar mısın?
Yaparım. Mecbur.
otuz sekiz aydır cezaevinde tutuklu bulunan Hacı Polat da töre için kız kardeşini öldürmüştü ve daha on bir yıl cezaevinde kalacaktı.
Savaşına düşmüşüm.
Niye? Yani hanımın kardeşi kaçtı mı?
Yok kardeşim, kız kardeşim. Evet. Evet.
Birine kaçtı, o yüzden öldürdü.
Evet.
Peki kaçtığı kişiyi de buldun mu?
Kaçtığı kişiyi bulmadım ben.
Peki acaba kaçıranda mıydı suç, kardeşinde miydi?
Zaten fark etmiyor zaten. İkisini aynı sayıyoruz. Şimdi toplum içinde rahat dolaşamazdım. Zaten ben kendi içime sindirmedim, sindiremedim bunu yani. Kendim kahrolurdum. Şimdi bak ceza yatıyorum. Çok güzel yatıyorum. Şimdi müdür bey de biliyor. Ben hiçbir içim rahat, hiçbir idare amirine karşı gelmemişim, arkadaşlarıma çok güzel geçiniyorum.
İçim rahat diyor.
İnan ki ben dışarıda olsaydı, bu olay yapmamış olsaydım kahrolmuş için ölmüştüm. Kahrımda ölmüştüm.
Töre cinayeti işleyen bir başka kişi de elli yedi yaşındaki Fethi Tatar'dı. Kendisine yöneltilen sorulara şöyle yanıt veriyordu.
E, namus içinde olsa bir insanın canını almak hak mıdır sence?
Evet. E şimdi haktır net ki ben balık yemi satıyorum. Oradan gelirken ne dediler bana? Bak Fethi abi eşek gibi başı yerde. Akşamları giderken. Kaç gece bunu düşündüm, kaç gece. Kovmadılar ha, kovmadılar. Gençler kovmadı. Kovmadılar. Balıklı Göl'den evde giderken bak babasının nasıl baş aşağı bakıyordu.
Bu seni rahatsız etti.
Rahatsız etti ya.
Fethi amca çevresinin ve törenin baskısından kızını öldürmüştü. Sahi kim kardeşini ya da kızını öldürmek isterdi? Aslında ne Ali, ne Hacı, ne de Fethi gerçekten kız kardeşlerini ya da kızlarını öldürmek istiyordu. Onları bu korkunç suçu işlemeye iten şey kendi vicdanları değil, törenin ve çevrenin ağır baskısıydı. Namusunu temizlemezsen başımız eğik gezeriz gibi sözlerle insanları en sevdiklerinin canını almaya zorlayan bir düzen vardı. Toplumun dayattığı bu namus anlayışı sadece kurbanları değil, katilleri de yok ediyordu. Peki nereye kadar sürecekti bu? Töre yüzünden daha ne kadar cinayet işlenecekti? O dönem Şanlıurfa valisi Ziyaettin Akbulut, Kısas'ta yaşanan Rabia'nın ölümüyle ilgili olayın aydınlatılması için özellikle ilgileniyor ve töreye karşı olduğunu anlatıyordu.
Törenin içinde cinayet var mı Sayın Valim?
Efendim e, tabii e, cinayeti onaylamak hiçbir şekilde mümkün değil. Bu, ben böyle bir töreyi kabul etmiyorum. Bu hangi töredir? Yani Müslümansak Müslümanlıkta yok. Arapsak Araplıkta yok. Türksek Türklükte yok. E, Kürtsek Kürtlükte yok. Yani hiçbir törede böyle bir cinayetin onaylanmasına veya böyle bir cinayetin olabilmesine bir e, e, hoşgörüyle yaklaşmak mümkün değil. Ben e, bu törenin süratle ortadan kaldırılmasının mücadelesini veriyorum. Kaldırılmasından yanayım. Bu e, mağara devrinde bile olmayan bir anlayıştır. Bunu hep beraber medyamızla, E, basın kuruluşlarımızla, halkımızla,
Rabia yirmi beş yaşında olmasına karşılık toplumun üzerinde kurduğu baskıyla kendini evlenemediği için ezik hissetmiş ve gönlünü sahte bir sevgiye kaptırmıştı. Ölümünü göze alarak kaçtığı, gönlünü kaptırdığı sahtekar adam Rabia'yı ortada bırakmış, Rabia da çareyi mecburen eve geri dönmekte bulmuştu. Ailesinin kurduğu trafik kazası görünümlü cinayet planı yetkililerin gözünden kaçmamış, adı geçen kişiler cezaevine gönderilmişti. Peki gerçekten bir insanın hayatı toplumun kuralları uğruna gözden çıkarılabilir miydi? Töre bir insanın yaşama hakkından daha mı değerliydi? Kısas'ta yaşanan bu trajedi sadece Rabia'nın ölümüyle değil, aynı zamanda bir toplumun vicdanında açılan derin yarayla da hatırlanacaktı. Rabia'nın ölümü trafik kazası mıydı yoksa planlanmış bir töre cinayeti mi? Gerçek ne olursa olsun kaybedilen bir candı ve her kaybedilen genç hayat aslında hepimize yöneltilmiş bir soruydu. Töre mi, insan hayatı mı? Kısas'ta Rabia'nın cinayetine karışan Rabia'nın dayısı Halil Konak'ın eşi Zübeyde Hanım konuyla ilgili gazeteye verdiği röportajda şunları söylüyordu. Zübeyde Konak, kocasının hapse girmesiyle birlikte kocasız kalmış ve boğazına yılan gibi sarılan guatr hastalığıyla mücadele etmeye başlamıştı. Bunun yanında geçim sıkıntıları baş göstermiş, evin geçimini sağlama derdine düşmüştü. Tüm bu olanların üzerine oğlu da mermi kaçakçılığı yüzünden cezaevine girince geçim sıkıntısı iyice artmıştı ve şöyle diyordu. Bu olay hepimize ders oldu. Kızlarım gelinlik çağı gelince onlara baskı yapmayacağım. Gönüllerine kim düşerse ona vereceğim. Cinayete karışan görümcemin oğlunun da üç çocuğu var. Onlar da biz de sefil olduk. Yazık değil mi? Töreymiş. Ne töresi, yerin dibine batsın diyordu. Yine aynı şekilde cinayetin işlendiği köyün muhtarı Mehmet Doğan cinayetle ilgili şunları söylüyordu. Cinayetleri kabul etmiyoruz. Bu çağda böylesine ilkel davranılır mı? Bu olaydan sonra köylüyle defalarca toplanıp bu işin zararlarını anlattık ve anlatmaya da devam ediyoruz. Bu töreler artık kalkacak. Töreler kalktı mı bilinmez ama Rabia'nın trajik ölümü töre cinayetlerinin toplum üzerindeki yıkıcı etkisini bir kez daha gözler önüne sermişti. Rabia belki de o yıllarda töre uğruna katledilen sayısız genç kadından yalnızca biriydi. Kaç tane can bu şekilde alındı, kaç hayal yarım kaldı bilinmez. Ancak bilinen bir şey var ki töre uğruna işlenen cinayetlerin arkasında bireysel iradeden çok toplumsal baskının ağır gölgesi vardı. Namus adı altında can alanlar gerçekten kendi vicdanlarının sesiyle mi hareket ediyorlardı? Yoksa çevrelerinin dayattığı kurallara boyun eğmek zorunda mı kalıyorlardı? Rabia'nın hikayesi bu soruları yıllar geçse de düşündürmeye devam edecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.